Selam dostlarım, umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün Pre-Dünyam sitemizde paramızı katlamaya çalışacağız. Böyle videoların devamı için kanalıma abone değilseniz abone olmayı, video hoşunuza giderse de beğenmeyi unutmayın. Şimdi gelin videomuza geçelim. Evet dostlarım, başta dediğim gibi Pre-Dünyam'da bugün paramızı katlamaya çalışacağız. Biliyorsunuz katla kazan geçen sefer yapmıştım, bayağı zararlı çıkmıştım. Normalde burada oyun falan çıkartmaya çalışacaktım. Maalesef ki çoğu defa çıkarttım. Hatta baya baya çıkarttım ama bu oyunların hiçbir stoğu olmadığından dolayı sürekli param iade oluyor. Normalde benim için üzücü bir durum. Resmen bu dolandırıcı gibi bir şey yani, madem stok yok neden eklemişsin diyesim geldi. Bunlar hatta destek ekibine de yazdım. Beni pek önemsemediklerini sanmıyorum. Neyse arkadaşlar, maksat parayı harcamak bahanesiyle katla kazan yapacağız. Yoksa paranın biteceği yok. Çünkü oyun da alamıyorsun, bok da yapamıyoruz. Mecburen en mantıklısı şöyle yavaştan şunun sesini kapatayım. Bakalım paramız bitene kadar, 21 liralık bir paramızı bitene kadar oynayacağız. Yani sıfırlamaya çalışacağız bir kısmına. Bakalım ne yapabiliyoruz. Yani 5 lira geldi, 4 lira verdik, 1 lira kardayız. Lan bitirmeye çalışıyoruz. Bitmiyor herhalde. Bakalım ne kadar. Aha, naneyi yedik.
Ye ye.
Bir şey kazanmadım. Normalde. Hadi birini 2 geldi. Bakalım 23 da bir zarar ettik. Tekrardan bir şey kazanamadık. Şimdi tekrardan hadi 5 lira iyi, tamamdır, iyi. En azından 1 lira kar etmedik, kaybediyoruz şu an. Zaten amacımız kaybetmek.
Akıyor bu akşam maşallah.
Tekrardan bir şey kazanamadık arkadaşlar. Tekrar oyna diyelim. 5 lira 20 liraya az kalmıştı. 5 lira kazandık arkadaşlar. Tekrardan devam, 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 devam. 20 ya tane 20 verecekler lan. Vere vere 3 verecekler anca. Devam, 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 devam. Hadi para bitecek arkadaşlar. Bitecek bir şey. 5 geldi. Evet 5 geldi. Lan oğlum paramız gidiyor mu geliyor mu, her şekilde 5 lira şu an hala zarardayız arkadaşlar. Belki gelir. 10 lira zarar oldu. Neyse. Bir şey kazanamadık.
Lan 10 lira mı geldi derken 2 lira zaten 10 ile 20 hiç beklemeyin arkadaşlar, ben size açık ve net söyleyeyim. 3 lira. Oğlum bahis oynar gibi bir şey arkadaşlar, kesinlikle oynamayın. Evet dostlarım, maalesef böyle paramız bitecek yani, bir şekilde bitireceğiz. Tekrardan mı? Lan ah be, 10 lira geliyordu. Son herhalde arkadaşlar, tekrardan bir şey kazanamadım derse bitecek video. Bitti. Evet, şükür para bitti arkadaşlar. Yani diyeceğim başka bir şekilde ben parayı bitiremezdim maalesef ki. Çünkü arkadaşlar defalarca belki baya baya ki şunun kasalarından baya bir oyun çıkarttım işte. FIFA olsun, işte Sims olsun, işte Battle, baya baya oyun çıkarttım arkadaşlar. Maalesef ki bu oyunların hiçbiri bana verilmedi. Verilen bir iki oyun verildi. Hatta size şöyle göstereyim. Şu iki tane oyundan başka hiçbir şey verilmedi normalde. Baya baya aldım. Şurada oyunlar kısmına gelirseniz zaten oyunların hepsini görürsünüz. Şurada mesela işte onun için teslim filan diyen hepsi hiçbir şekilde size verilmeyecek arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim, direkt para iadesi oluyor. Bu yüzden dolayı bu siteye şunu söylemek istiyorum. Maalesef ki resmen bu bir dolandırıcılık gibi bir şey. Madem stok yok, ekleme kaldır diyorum kardeşim ve böyle güzel bir videonun daha sonra getirmek istiyorum dostlarım. Baya kısa oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Böylelikle parayı nasıl bitireceğimizi bilemedik. Umarım bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.